Selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün BİM'den aldığım ProWave markalı, bu videoda BİM'den aldığım ProWave markalı çatal, kaşık, bıçak, düdük fonksiyonel ürününü inceleyeceğiz. Ürün otuz dokuz lira gibi bir fiyattan yirmi dokuz liralara düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Ben de indirimde diye aldım. Şöyle bakalım. Çatal, kaşık, şişe açacağı, düdük, halat kesme bıçağı, ürün ölçüleri on beş nokta yedi çarpı üç nokta altı santim. Materyal iki C R on üç paslanmaz çelik artı A B S yani plastik. Onun dışında kutuda yazan başka bir şey var mı? Evet, böyle şimdi açalım bunu. Ben açmıştım zaten de. Kutu yırtılmış gördüğünüz gibi. Bismillah. Şöyle burada çatalı var. Bu kaşık zaten. Burası düdük. Şuraya üfleyince düdük çalıyor. Şuraya böyle üflüyorsunuz. Burası bıçağı. Burası da halat kesme yeri galiba. Ya da böyle tırtıklı. Sonra tekrar bu kılıfa koyup yemeğinizi yiyebilirsiniz. Bir de sudan geçirdim mi tamamdır. Ya kutudan bir de böyle ip çıktı. Bunun neye yaradığını anlamış değilim. Bunu nereye takıyoruz acaba? Şuradan mı geçiriyoruz? Böyle boynumuza mı asıyoruz acaba? Ya da elimize. Tam anlamış değilim. Şimdi ürünü bir deneyelim inşallah.
Evet, harika kesiyor. Biraz kısa işte, tek sıkıntısı o. Ekmeğimizin içini açtık. Evet. Evet, şimdi bıçağı denemeye başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Keskinlik gayet iyi. Keskinlik gayet iyi şu an. Bir çatalla deneyelim. Evet, müthiş. Kaşığı da gayet iyi. Almak isteyenler alabilir arkadaşlar. Gayet başarılı bir bıçak. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.